Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu dört renkten bu güzel yazmama çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle yeşil ipimin numarası Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Şu gri rengimin numarası Altın Başak yüz on dokuz numara. Şu hardal sarısının numarası Altın Başak dört yüz on numara. Şöyle şu ipimin numarasını maalesef kaybettim. Numarasını bilmiyorum. Şöyle iplerimi bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi defa tığıma aldım. Burada yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip araya batıp kapattım. Tekrar bir adet zincir çektim. İpimle bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım yine. Araya bir adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum. Araya batıp kapattım yine. Yine bir adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra burada şöyle şu yaptığım trabzanın tepesine bir adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. Şu trabzanıma, trabzanımın tepesine pimpirik yapmadım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum yine. Araya batıp kapattım. dört adet zincirimi. Yine bir adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. Bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Oyamın ters yüzünü döndüm. altı adet zincirimi şu pimpirik yapmadığım trabzanımın tepesine batıp İpimi buraya kapattım. altı adet zincirimi. Burada bir, iki, üç, dört adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. altı adet zincirimle buraya bir tane küçük bir yuva oluşturdum. dört adet zincir çektim. Burada ipimi iki defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip oluşturduğum yuvanın içine girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip trabzanın arasına batıp kapattım. Yine bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Yuvanın içine kapattım dört adet zincirimi bu şekilde. Burada yine bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir, iki, üç, dört adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum dört adet zincirimi bu şekilde. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip araya batıp kapatıyorum. Şöyle beş adet zincir çekip tepelere beş adet zincir çekip trabzanın arasına batıp kapatıyorum bu şekilde. Şöyle burada yine bir, iki, üç, dört adet zincir çekip yuvanın içine kapattım dört adet zincirimi. Şöyle üç tane bu şekilde çimen yaptık. Şöyle. Burada bir adet zincir çekip şuradaki trabzanın içine şuraya batıp bir adet zincirimle kapattım buraya. Araya yine bir adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Yine bir adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Bir adet zincir çektim yine araya. İpimi şöyle yine bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki, iki çekiyorum.
üç dört adet zincir araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çekip ipimi şöyle bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısını batıp iki iki çekiyorum. Şöyle burada duralım. Burada duralım. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Dediğim gibi aralara iki, dört, altı, sekiz tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra altı adet zincir çekip üstüne şu çimenlerimizi yapacağız. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle gri ipimi şöyle tığımı aldım. Bu şekilde ipimi tığıma aldım. Şöyle ipimi tığıma aldıktan sonra şöyle burada beş zincirli şu yuvanın içine ipimi buraya sabitliyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip ipimizi iyice köşeye sıkıştırıp beş adet zincir çekip aynı yuvanın içine batıp kapatıyorum bu şekilde. Yine bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvanın içine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Şöyle beş tane bu şekilde beş zinciri yapıp kapattıktan sonra şöyle burada bir, iki, üç adet zincir çekip yandaki yuvanın içine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum.
üç, dört, beş adet zincir. Aynı yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir. Aynı yuvaya kapattım. Burada beş tane bu şekilde beş çiçekli, beş yapraklı bir çiçek yaptıktan sonra bu şekilde burada bir, iki, üç adet zincir çekip yandaki yuvanın içine kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip kapatıyorum aynı yuvaya. dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapattım. beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapattım. üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. Bir adet zincir çektim burada. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle diğer renkleri yapıp şu fazla ipleri de yakıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerini de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İlk başladığınızda şuradan sıfırdan başladığınızda ipinizi bir defa tığınıza alıp ikili bir tane trabzan yapıp ondan sonra bu şekilde devam ediyoruz. Aralara ben dediğim gibi sekiz tane trabzan yaptım. Siz daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. Dediğim gibi inşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.